Hepten suya verdik. Çünkü suyu yoktu. Toprağı, gazı, tuzu, ışığı yoktu. Bu köyleri suya verdik. Eli ayağı, tekerleği, kanısı yoktu. Ve at arabası yoktu. Birkaç kıl keçi, bir torba çökelik ve tulum peynirine hasrettiler. Ve de gavur içinde yesirdiler. Sanki çarıklarını yemiştiler. Gün olmuş ve dut kurusu süpürge tohumu. Haybedendi yaşamları. Ümmiydiler, gurbetçiydiler, gülmemişti hiçbiri. Ve soğuk, asvan pulur hıdıröz ve huni, su payni zalbar ve pul ve güci, krani haskini, henisik hulmin, Karapınar, Ecüzlü, Vahşin, Venk ve Payamlı ve süderek haritadan silindiler bir sabah. Gayrı gider oldum kardeşler ve de kız kardeşler. Gayrı gider oldum kardeşler ve de kız kardeşler. Gayrı haram bu can bana, bu toprak damlar, bu yollar bana, bu sevdalar, bu ağaçlar haram bana. Gayri haram bu can bana, bu yollar bana, bu insanlar bana, bu toprak damlar, bu ağaçlar haram bana.
Oğul uşak biri de karım, kurt bana hastir çeker, yılan bana, çıyan bana hastir çeker, yılan bana. Lan kardeş bu nasıl yara, lan kardeş bu nasıl yara, lan kardeş bu nasıl yara, lan kardeş bu nasıl yara.
Kanar her yerimden, dövülmüşüm, sövülmüşüm, kovulmuşum ben. Siktir çekilmişim yani, kendi öz yurdumdan çeker giderim.